Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Biliyorsunuz ki siz de geçenlerde güncelleme geldi. Brawl Talk geldi. Yeni Brawl Pass geldi. Ve yeni karakter geldi. Yani iki tane yeni karakter geldi. Belle geldi. Belle ile şey geldi aga. Adı neydi? Squeak. Ha, Squeak geldi abi. Belle ile Squeak geldi. Ve abi bu yeni güncellemede de yani Belle abi yani fıstık gibi karakter abi. Yeni güncelleme geldi oyuna. Ve yeni kostüm geldi Colt'a. Slasher Colt. Gerçekten çok güzel ya. Fıstık gibi kostüm arkadaşlar. Ben bir denemek istiyorum Slasher Colt'u ya. Valla. Bir deneyelim ya. Ha şöyle de bir girelim. Atışları normal. Atışları gayet normal. Ultisine bakalım. Ulti de normal ama böyle nasıl diyeyim arkadaşlar? Böyle çok iyi kostüm ya. Ya onu diyebilirim. Çok iyi kostüm aga. Yani gerçekten öyle böyle değil ya. Abi şu kostüme bakar mısın ya? Fıstık gibi lan. Aa, sınırsız şey buldum lan. Ha, sınırsız ulti bug'ı. Her yeri kıracağım lan. O bale. Şu robotu keseyim de. Gene şu robotu keseyim arkadaşlar. O kadar gelmişim yani, sıkmışım ya. Heh. Abi şimdi Belle'yi deneyeceğiz. Belle'yi deneyeceğiz arkadaşlar. Keskin nişancıymış. Ben Belle'nin arkadaşlar şeyini çok beğendim. Yani canı az. 2600 ama yani uzakçı bir karakter. Yani ultisini de beğendim. Vuruşlarını da beğendim. Ama canı çok az arkadaşlar. Ya 2600 nedir ya? Sanki bu karakter Crow ya. <laughs> Lan Crow bile ondan üstündür. Bekle.
Lan Crow bile ondan üstündür oğlum ya. 2400'müş, tamam. <laughs> Crow o kadar güçlü mü lan? Spike 2400. Ya Belle'nin abi tek güzelliği arkadaşlar Belle'nin şey olması yani. Uzak mesafeli olması. Surge'ün 2800 müydü lan? Çok azmış. Neyse arkadaşlar. Konumuz o değil. Yeni karakter Belle'nin kostümünü deneyeceğiz. Altın El Belle. Fıstık gibi kostüm. Altın El Belle. Keşke, yani ben çok pişmanım. Keşke geçen sezon değil bu sezon alsaydım bu OP'si. Aa bekle, vuruşları böyle değişik. Ultisi de böyle sarı galiba. Öbüründe maviydi galiba abi. Öyle hatırlıyorum. Gayet güzel bir kostüm. Güzel bir karakter. Squeak de iyi ama Squeak'in atışları böyle arkadaşlar. Nasıl diyeyim, böyle atışları böyle. Yani vuruyor vuruyor vuruyor. Ama şey olmuyor abi. Çok yavaş böyle düşmana geliyor. Çok yavaş abi düşmana geliyor böyle ya. Ya orası kötü. Bu arada yeni kostüm Marshall Rose. Ha, Marshall Rose. Bu da güzel kostüm olabilir. 80 elmasmış. Ben şuradan öğrenci imza alsam mı ya? Arkadaşlar yorumlara yazın. Aa bekle, ben şey oynamamıştım. Oynamış mıydım lan? Bekle, oynamamıştım aga. Doğru. Dur ben o zaman arkadaşlar hemen şöyle Kaftan Ruf'umu seçeyim. <laughs> Zaten Max abi benim Kaftan Ruf. Şöyle alalım abi. Seçelim Kaftan Ruf'u. Hemen yani şu oynayacağım aga. Bu kasa var ya, ondan oynayacağım. Oo, Crow Nani. Crow Nani, Kaptan Raf. Güzel takımız. Güzel takımız da. İnşallah güzel oynarız yani. Önemli olan o. Tomar ne yaptın lan sen orada? Abi öldük ya. Benim ana hesapta Crow var da. Oynadım ben. Canım bitti ya. Evet. Bir tane de şundan atalım ya yorum. <laughs> Canı öyle istiyor. Oğlum rakipte Stu var ama. Heh, ben yanıma koyuyorum şunu.
Hayır. Saldıramazsın bana. Hayır hadi. İşte bu, öldün. Lan. Lan Ares dur lan bir. Aa, Crow ağlama şeyi yaptı lan. Yazık aga be. <laughs> Hadi. Patla lan. Oy patla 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 patla. Aa, bizim şey 22 kalmış. Çok kötü oldu. Onların ta 50 ya. Çok sinirlendim biraz. Hayır. O vuruş öyle değil. Böyle yapılır Ballicim. Ya adam gibi duruyoruz. Hadi. Hadi Crow. Abi bizim ya. Bizim kule 3000 kaldı abi. Biz kaybettik ya arkadaşlar. Maalesef bu maç kaybettik. Sudu bir sıksa alır. Yani. Yok, kaptan ruh seçmeyeceğim ya. Aa, Brawl şey geldi. Ne geldi? Savaş kutusu. Evet. Bir dahakinde büyük kutu veriyor. Şimdi ne seçsem ya? Sütü alayım mı lan? Aynen lan, sütü aldım lan. Mantıklı. Bence mantıklı aga. Sütü bence de alayım ya. Güzel karakter. Of. Aksesuarını ama en aşağı koymuşum ya yanlışlıkla. Aksesuar kısmını yanlış yere ayarlamışım. Lan Amber. Oha. Amber var. Lan Amber var lan rakipte. Oha. Of. Sen şaka mı yapıyorsun? Una homie. Hayır ya. Keşke Amber alan vurmasa ya. Sinirlendim. Lan Amber orada mı lan? Ya Amber aşkım. Amber aşkım. Biz seninle sevgiliydik hani. Day day day. Abi. 365 gün 6 saat 52 hafta 52 hafta mıydı neydi? Ha, 52 hafta bilmem ne saat sonuna kadar değil, sonsuza kadar. Let's go get it. Uy, Ember aldım. Aksta babi çabı da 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 no no no. Lan Colt beni nasıl öldürdü lan? Aa, bizim 90, rakibin 73. Aa, 70. 67. 64. Helal lan sana Sprout. Sen adamın dibisin ya.
La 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 la. Ben de 47'ye indirdim. Hayır be. 47'ye 81. Ya abi ya, nasıl alabiliyorsun sen beni? Sen beni nasıl alabiliyorsun? Amber geliyor lan Sprout ya. <laughs> Mal Sprout. Ama helal olsun. Rakip kuleye bayağı hasar verdi. Ver ho ver ho ver ho he. Dürüpote. Of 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 of. Bayağı iyi, bayağı iyi, bayağı iyi. Maç bizde, maç bizde. Okey Penny. Dani nani. Son kill de benden olsun değil mi? Çok güzel bir maçtı gerçekten. Valla bizim de elimiz emeğimiz sağlık. Rakibin de emeğine falan sağlık. Aa, ben aksesuarı gene yanlış yaptım. Ben niye hep yanlış yapıyorum? Keşke bu hesapta Chrome olsa. Ana hesapta var da. Şey ya. Hakkım bitti. Ya Ar kaptan ya. Bu sana yakışıyor mu lan? Gerçi yakışıyor. Sen bir serserisin yani Colt. Değil mi? Ha? Serseri Colt. Bence serseri Colt diye isim gelmeli. Oğlum Colt feci oynuyor lan. Uy. Uy. Sen adamsın. Adamın dibisin lan. Koydum. Koydum bir tane daha. Vallahi Allah razı olsun. Allah ne muradım varsa eldirsin ya. Dur du du day day. 46'ya 42. Hadi kuru. Atla ulti at. Helal. Helal. Ulti attım mı? Ulti attım mı? 60 lan. 30 37. Helal lan bize. Lan bize helal lan. Gidiyorum oraya. İşte Ar Kaptan. Ar Kaptan biraz sıkıntı. Seni gördüm vay.
Buralardan. Hadi be. Hayır. Çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü. Çok kötü gidiyoruz. Ya güzel. Burayı kurtardık ya. Güzel. Burayı kurtaramasaydık var ya. Üf. Gitmişti aga kule. Ay kaptan sen ne yapıyorsun lan? Dur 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 dur. Kaptan geldim oğlum ya. Yavaş. Sakin lan kaptan. Ya. <laughs> Gene biz yendik. Ulan be. <laughs> Gerçekten çok iyiydi. Arkadaşlar 1500 yapınca Mega kutu açacağım. Bakalım ne yazacak. Bu hesaba da arkadaşlar yaklaşık 10-11 gündür girmiyorum. 10-11 gündür girmiyorum aga. Belki bir karakter çıkar. 10-11 gündür girmiyorum. Bir de 2-3 aydır karakter çıkmıyor bu hesaba. En son şey çıkmıştı. Ne çıkmıştı? En son Mortis çıkmıştı galiba. Öyle hatırlıyorum. Yok, en son Sprout çıkmıştı arkadaşlar. Hadi. Hayır. La oğlum sen kime şekil şükül yapıyorsun ya? Hayır. Of. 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 Kaçtım. Kaçtım. Son anda kaçtım. Aga be. Çok kötü oldu arkadaşlar. Helal sana Lemi. Sana helal. Evet abi. Ember geliyor. Hayır. Evet arkadaşlar videomuza devam ediyoruz. Ne alsam acaba? Colette alacağım. Hadi bakayım. Bu da son olsun. Bu da son olsun aga. Hadi bakalım. Girdik maça. İnşallah kazanırız ya. Kazanırsak mega kutu açıyorum aga. Yani çok güzel olacak. <laughs> Şimdi şuradan gelecek Raf. Raf şuradan geliyor bak. İşaret ediyorum ya. Hacı siz mal mısınız? Yok gerçekten siz mal mısınız lan? Vay. Vay.
Oğlum Raf herkes alıyor lan. Abi yürü git. Şaka maka var ya. Üf, yenecekler. Yenerler ki oğlum. Takıma bak lan. Raf, Colette, Byron. Nasıl bir takımlara varsa. Oğlum karakterleri nasıl çıkarıyorsunuz siz? Ben vallahi şansa bala çıkardım. Bak bir de takım çalışması yapıyorlar. Evet abi. Şöyle arkadaşlar. Hadi sıkıyorum. Arkadaşlar bu videoya en az like atmanızı bekliyorum. Ya yenildik ya arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoya en az 100 like falan bekliyorum. 100-150 like falan izliyorsanız. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Kulübümüze de gelebilirsiniz. Adı Dostlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Hepinize hoşçakalın. Bye.